Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda limonun bilinmeyen kullanım alanları ve faydalarını sizlerle paylaşacağız. bir. Doğal bir deodorant olarak kullanabilirsiniz. Limonu ikiye bölün ve koltuk altlarınıza sürün. İçindeki sitrik asit bakterileri öldürür ve ter kokusunu yok eder. İkincisi, ağız kokusunu giderici özelliği vardır. Yarım bardak suya yarım limon suyunu sıkın ve ağzınıza çalkalayın. Ağzınızda beş altı saniye tuttuktan sonra yutabilirsiniz. Mikropları yok eder ve ağız kokusunu giderir. Üçüncü yöntemimiz diş beyazlatmada faydalanabilirsiniz. Karbonat ve limon suyunu karıştırın ve kulak temizleyici ile tek tek dişlerinize sürebilirsiniz. Bir dakikadan fazla tutmayın ve hemen dişlerinizi ondan sonra fırçalayın. Dişlerinizin beyazladığını göreceksiniz. Dördüncü yöntemimiz ise dirsekleri yumuşatır. Dirseklerinizde sertlik ve renk koyuluğu varsa limon sürerek yumuşatabilir ve rengini açabilirsiniz. Beşinci yöntemimiz ise limonu bir beyazlatıcı olarak kullanabilirsiniz. Beyaz çamaşırların rengini açmak isterseniz çamaşır makinesinin yumuşatıcı bölümüne yarım limon suyunu koyuyorsunuz. Çamaşırları yıkadığınızda bembeyaz çıktığını göreceksiniz. Değerli canlar, videoyu yararlı bulduysanız paylaşarak ihtiyacı olan insanlara ulaşmasına vesile olun. Beğenide bulunmayı unutmayın. Hoşça kalın.